Eylem 4. Diğerlerine nasıl davrandığını değerlendir. Bir kişinin gerçek karakteri sana nasıl davrandığına değil, ondan bir şeyler almayanlara nasıl davrandığına göre ölçülür. Herkes bir fayda elde ettiğinde nezaket taklit edebilir. Ancak kazanacak bir şey olmadığında gerçek öz ortaya çıkar. Etkili kişilere veya kendisine faydalı olanlara karşı sadece nazik olan biri nazik değil, fırsatçıdır. Yüzeyde gösterilen nezaket ve saygı, çevreyi lehine manipüle etmek için bir stratejiden başka bir şey değildir. Ancak sosyal baskı olmadığında diğerleriyle nasıl etkileşim kurduğunu gözlemlemek yeterlidir. Her şey açığa çıkar. Bir kişinin garsonlara, çalışanlara, yabancılara veya kendilerini savunamayanlara nasıl davrandığı, onun gerçek doğasına doğrudan bir penceredir. Birisi daha düşük bir konumda oldukları için diğerlerini küçümsemeye, küçümsemeye veya görmezden gelmeye hakkı olduğunu düşünüyorsa, bu derinlerde her zaman böyle olduğu anlamına gelir. Tek fark, seninle olduğunda hala kendini kontrol etmek için nedenleri olmasıdır. Bu tür insanlar tehlikelidir çünkü iki yüzlü oynarlar. Onlara bir şey sunabilecek kişilere karşı büyüleyicidirler. Ancak kendilerini aşağı gördükleri kişilere karşı soğuk veya zalimdirler. Bugün sana iyi davranabilirler ama bir gün sana ihtiyaçları olmadığında şimdi küçümsedikleri kişilere baktıkları aynı ilgisizlikle sana bakarlar. Bu işaretleri gözlemlemek, bencil, kibirli veya ikiyüzlü insanları zamanında tespit etmeyi sağlar. Bugün birine ne kadar iyi davranırsan davran, diğerlerine karşı davranışı acımasızsa aynı yere gelmen sadece zaman meselesidir. Ancak bu gözlem sadece olumsuzlukları ortaya çıkarmaz. Aynı zamanda saygı ve değerlerinde otantik olanları tanımlamayı da sağlar. Gerçekten dürüst insanlar etkili bir kişi ve bilinmeyen bir kişi arasında ayrım yapmazlar. Karakterleri her durumda aynıdır. Doğal liderler altlarındakileri aşağılamaz, onları ilham verir. Gerçek güç diğerlerinin üzerine çıkarak değil, onları yükseltirken ve büyümelerinden korkmadan gösterilir. Sadece güvensiz olanlar diğerlerini küçük hissettirmeye ihtiyaç duyarlar. Birinin çevresine nasıl davrandığı, onun duygusal kontrol seviyesini de ortaya çıkar. İstemsizler, hayal kırıklığına uğradıklarında yakındaki herhangi birine saldırır, kibirli insanlar zayıf olduklarını düşündükleri kişileri küçümser ve manipülatörler kimin onları izlediğine bağlı olarak tutumlarını ayarlarlar. Hiçbiri tesadüfen olmaz. Her kelime, her hareket, her tepki bir karardır. Bahaneler yok. Birisi sürekli olarak diğerlerine kötü davranıyorsa özünde böyledir. Bu ilkeyi anlayan kişi saf olmaktan vazgeçer. Artık bir kişinin sadece ona iyi davrandığı için iyi olduğuna inanma tuzağına düşmez. Tüm manzarayı okumayı öğrenir ve böylece gereksiz aldatmalardan korunur. Hayat sadece onlardan ne alabileceklerine bağlı olarak insanları değerlendirenlerle çevrili olmak için çok kısa.
Birinin diğerlerine nasıl davrandığını gözlemlemek, bir kişinin ne tür bir kişi olduğunu ve onu yakında tutmanın değerli olup olmadığını önceden tahmin etmeyi sağlar. Eylem 5. Ayna etkisini kullanın. İnsanlar kendilerine benzeyenlere güvenirler. Bu basit bir psikolojik ilkedir, ancak güçlüdür. Birisi konuşma biçimini, beden dilini veya enerjisini başka bir kişide yansıtıldığını algılarsa, farkında olmadan anında bir bağlantı hisseder. Buna ayna etkisi denir ve bu etkiyi hakim olmak, etkileşimleri çaba harcamadan etkileme yeteneği verir. Çoğu kişi bunu bilinçsiz bir şekilde yapar. Yıllarca birlikte geçiren arkadaşlar benzer ifadeleri benimserler. Mükemmel bir şekilde anlaşan çiftler jestlerini ve ses tonlarını planlamadan senkronize ederler. İnsan beyni benzerliği güvenle ilişkilendirir. Ancak bu ilkeyi doğal olarak kullananlarla bilinçli bir şekilde hakim olanlar arasındaki fark uçurum gibidir. Ayna etkisini anlayan kişi herkesle empati kurabilir, sosyal engelleri kırabilir ve insanların etkilendiğinden şüphelenmeden rahat hissetmelerini sağlayabilir. Beden dilinin ince yansıması bu tekniği uygulamanın en etkili yoludur. Birisi kollarını çaprazlar, başını eğer veya duruşunu değiştirirse bu hareketi doğal bir şekilde taklit etmek anında bir bağlantı hissi yaratır. Ancak anahtar bunu ince bir şekilde yapmaktır. Açıkça kopyalamak zorlama hissi verir ve reddedilir. Bu kademeli, doğal olmalı, sanki konuşmanın ritmi sizi yönlendiriyormuş gibi. Ses tonu ve konuşma hızı da önemli bir rol oynar. Birisi hızlı ve enerjik bir şekilde konuşursa, aynı yoğunlukta yanıt vermek konuşmanın doğal akışını sürdürür. Birisi düşünceli ve yavaş bir ton kullanırsa, aynı şekilde yanıt vermek karşılıklı anlayış hissini güçlendirir. Bu ilke, müzakerelerde, mülakatlarda veya güven oluşturmanın anahtar olduğu herhangi bir durumda özellikle yararlıdır. Bir kişi kendisini anlayan biriyle konuştuğunu hissederse gardını indirir, rahatlar ve daha açık ve dürüst olmaya daha yatkın olur. Ancak ayna etkisi sadece beden dili ve sesi senkronize etmekle ilgili değildir. Aynı zamanda diğer kişinin duygusal durumunu anlamayı ve onu akıllıca yansıtmayı da içerir. Birisi sinirliyse agresiflik yerine sakin bir şekilde yanıt vermek etkileşimi dengelemeye yardımcı olur. Birisi heyecanlıysa heyecanla yanıt vermek bağlantıyı güçlendirir. Bu manipülasyon hakkında değil, anlama ve uyum sağlama hakkındadır. Birçok kişinin hatası, diğer kişinin zihinsel durumunu göz önünde bulundurmadan kendi ritmini ve enerjisini dayatmaktır. Bu gereksiz engeller yaratır. Ayna etkisini hakim olan kişi uyum sağlar, akar ve herhangi bir konuşmayı doğal ve rahat hissettirir. Bu tekniği etkili bir şekilde uygulamak için gözlem yeteneğini geliştirmek önemlidir. Diğer kişinin duruşuna, ses tonuna, enerji seviyesine dikkat edin.
Birisi rahat ve yavaş konuşuyorsa, güven ortamı yaratmak için bu ritmi taklit edin. Birisi heyecanlı ve enerjikse, konuşmanın dinamizmini sürdürmek için enerjisini yansıtın. Günlük küçük etkileşimlerle pratik yapmak da yararlıdır. Günlük konuşmalarda insanların beden dilini bilinçsizce yansıttığınızda nasıl yanıt verdiklerini fark edin. Zamanla bu yetenek doğal hale gelir ve bilinçli bir çaba olarak hissedilmez. Bu ilkeyi anlamayanlar genellikle farkında olmadan direnç oluştururlar. Bilgiyi işlemek için zamana ihtiyaç duyan biriyle çok hızlı konuşanlar bunlardır. Diğer kişi açıklık ararken kapalı bir duruş sergileyenler bunlardır. Durum sabır gerektirirken dominant bir tutum dayatanlar bunlardır. Diğer kişinin uyumu göz ardı edildiğinde bağlantı kopar. Ayna etkisi sadece bir teknik değil, herhangi bir etkileşimin kalitesini iyileştirmek için bir araçtır. Bunu anlamak ve akıllıca uygulamak, daha güçlü bağlar oluşturmayı, anlaşmaları kolaylaştırmayı ve iletişimin doğal bir şekilde akmasını sağlar. Bu seviyede diğerleriyle bağlantı kurmayı bilmek bir sosyal hile değil, hayatın tüm alanlarında yansıyan bir avantajdır. Eylem 6. Birinin rol yapıp yapmadığını ya da samimi olup olmadığını keşfedin. İnsanlar sözcüklerle yalan söyleyebilir, niyetlerini alıştırılmış jestlerle gizleyebilir ve gerçekten kim olduklarıyla hiçbir ilgisi olmayan bir imajı yansıtabilirler. Ancak gerçek er ya da geç her zaman su yüzüne çıkar. Samimi birini ve sadece rol yapan birini ayırt etmeyi öğrenmek, aldatmalardan, manipülasyonlardan ve hayal kırıklıklarından kaçınmak için en önemli becerilerden biridir. İşaretler her yerdedir ancak çoğu kişi onları görmez. Bunun nedeni onların tespit edilmesinin zor olması değil, insanların kendilerine uygun olanı inanmayı seçmeleridir. Birçok kişi rahatsız edici bir gerçekle yüzleşmek yerine rahat bir yalanı kabul etmeyi tercih eder. Ancak gerçekten başkalarını anlamak isteyenler, görünüşlerin ötesine bakmayı öğrenmek için eğitilmelidir. Samimi bir kişi davranış şekli konusunda tutarlıdır. Beden dili, sözcükleri ve duyguları uyumludur. Abartmaya ya da tepkileri zorlamaya gerek duymaz. Kimseyi etkilemeye çalışmaz çünkü gösterdiği şey gerçektir. Buna karşılık rol yapan kişi genellikle çelişkilere düşer. Bir şey söyler ancak bedeni başka bir şey ifade eder. Gülümsüyor ancak gözleri gerginliği yansıtıyor. Kendine güvenle konuşur ancak hareketleri rahatsızlığı ortaya koyar. Hikayeleri dinleyiciye göre değişir. Davranışı onu kimin izlediğine bağlı olarak değişir. Sahtekarlar abartır. İlgi göstermeyi taklit ederler, duyguları zorlarlar ve belirli bir izlenim bırakmak için abartılı bir şekilde hareket ederler. Çok yüksek bir kahkaha, aşırı heyecanlı bir tepki veya hesaplanmış gibi görünen bir üzgün ifade bir şeyin uymadığının işaretleridir. Rol yapan kişi, projelendirdiği şeyin doğal olmadığını bildiği için çok fazla çaba harcar.
Başka bir açıklayıcı işaret zamanla tutarsızlıktır. Samimi bir kişi kendisinin hangi versiyonunu dün gösterdiğini hatırlamak zorunda değildir. Davranış şekli her durumda aynıdır. Buna karşılık rol yapan bir kişi hikayesini sürekli olarak ayarlamak zorundadır. Bir gün nazik ve dikkatli, diğer gün soğuk ve uzaktır. Kişiliği o anki duruma neyin uygun geldiğine bağlı olarak değişir. Gerçek kişiler umutsuzca onay aramazlar. Sürekli doğrulama veya her duruma uyma çabası gerekmez. Diğerlerini rahatsız etse bile dürüstçe konuşurlar. Konuşmalarını hoşa gitmek için değiştirmezler. Kimlikleri başkalarının görüşüne bağlı değildir. Sahte kişiler ise duruma göre şekillenirler. Başkalarının duymak istediklerini söylerler. Duruma göre duruşlarını değiştirirler ve moral değerlerini uygunluğa göre ayarlarlar. Doğru şeyi söyleme konusunda uzmandırlar. Ancak davranışları hiçbir zaman tam olarak uymaz. Beden dili de bir başka ifşa edicidir. Birisi samimi olduğunda ifadesi ve duruşu doğal bir şekilde akar. Kendi cildinde rahat hisset. Öte yandan rol yapan kişi genellikle gerginlik belirtisi gösterir. Garip anlarda gülümser, rahatsız edici durumlarda göz temasından kaçınır veya güvensizliğini telafi etmek için aşırı derecede jest yapar. Bu, herkesi paranoyak bir şekilde yargılamak değil, bu kalıpları fark etmeyi öğrenmekle ilgilidir. Hayat sadece bir cephe gösteren insanlarla doludur. Herkese körü körüne güvenenler sahtelikle çevrili olurlar. Anahtar sabırla gözlemlemektir. Birinin bir günde ne dediğiyle değil, zamanla ne gösterdiğiyle etkilenmeyin. Gerçek her zaman küçük detaylarda ortaya çıkar. Yerinde olmayan bir tepki, zorlanmış bir tutum, uymayan bir hikaye. Gerçek olanı ve sadece bir rol oynayanı tespit etmek az kişinin sahip olduğu bir avantajdır. Bu yeteneği geliştiren kişi kolayca aldatılmaz. Eylem 7. Satır aralarını okuma sanatını hakim ol. Çoğu kişi yüzeyde söylenenleri dinler ancak gerçekten ne anlatıldığına dikkat etmez. Sözcükler niyetleri gizlemek için dikkatlice seçilebilir. Ancak her zaman onların arkasında daha derin bir şey vardır. Kim satır aralarını okumayı öğrenmezse manipülatörlere, aldatmalara ve yarı gerçeklere karşı savunmasız kalır. Herkes gerçekten ne düşündüğünü söylemez. Birçok kişi gerçek niyetlerini belirsiz ifadelerin, zehirli övgülerin veya gerçeği örtbas etmek için tasarlanmış bahanelerin arkasına saklar. Ancak sözcükler her zaman iz bırakır. Birinin konuşma şekli, atladığı şeyler, belirli konulara nasıl tepki verdiği, çoğunluğun göremediği gerçek oradadır. Satır aralarını okumak, inanmak istediğinizi yorumlamak anlamına gelmez, ancak birinin gerçekten ne aktardığını doğru bir şekilde analiz etmek anlamına gelir.
Sadece sözcüklere takılıp kalmayın, onların arkasındaki niyete bakın. Bu sanatı hakim olan kişiler, duraklamalara, ses tonundaki değişikliklere, birinin belirli konulardan kaçınma şekline veya doğrudan olması gerektiği yerde genel ifadelerle yanıt verme şekline dikkat ederler. Söylenmeyen genellikle söylenenden daha önemlidir. Birisi aniden konuyu değiştirirse tartışmak istemediği bir şey vardır. Belirsiz veya çok taahhüt etmeyen yanıtlar verdiğinde rahatsız edici bir gerçeği kaçınmak istiyor demektir. Karmaşık ve süslü kelimeler kullandığında genellikle bir yalanı gizlemeye çalışıyordur. Aşırı mükemmel yanıtlar genellikle bir şeylerin gizlendiğinin bir işaretidir. Satır aralarını okumayı öğrenmek hayatın tüm alanlarında bir avantajdır. Gündelik sohbetlerden önemli müzakerelere kadar gerçekten ne anlatıldığını anlamak daha iyi kararlar almanıza ve duygusal tuzaklara düşmemenize olanak sağlar. Ancak bu sadece yalanları veya aldatmaları tespit etmekle ilgili değil, aynı zamanda diğerlerinin gerçekten neye ihtiyaç duyduğunu anlamakla da ilgilidir. Birçok kişi hissettiklerini veya ne istediklerini ifade etmekte zorlanır. Ancak sözcükleri, jestleri ve sessizlikleri bunu açıkça belli eder. Birisi iyi olduğunu söyleyebilirken ses tonu ve beden dili aksini gösterir. Bir şeyin onu rahatsız etmediğini inkar edebilir. Ancak davranış şekli rahatsızlığı yansıtır. Bu yeteneği hakim olan kişi anın duygusuna kapılmaz. Dikkatle dinler, sabırla gözlemler ve tepki vermeden önce analiz eder. Güzel sözcüklerle kandırılmaz ve hesaplanmış konuşmalarla manipüle edilmez. Gerçek iletişimin açıkça söylenenlerde değil, arkasında saklananlarda olduğunu anlar. Bu yeteneği geliştirmek için üç ana unsura dikkat etmek gereklidir. Sözsüz dil, birinin nasıl hareket ettiği, duruşunu nasıl koruduğu ve ifadelerini nasıl değiştirdiği herhangi bir konuşmadan daha çok şey söyler. Sözcükler bir şey söylüyorsa, ancak beden başka bir şey söylüyorsa, beden her zaman haklıdır. Ses tonu ve duraklamalar, insanlar genellikle bir şeyi açığa vurmak istemediklerinde belirli sözcükleri tereddüt eder veya kaçınırlar. Hassas bir konuda çok kontrol edilmiş bir ton, birinin yanıtını prova ettiğini gösterebilir. Mesajdaki tutarsızlıklar, bir hikaye zamanla değişiyorsa uymayan bir şey vardır. Birisi gereksiz ayrıntılarla çok fazla konuştuğunda genellikle bir yalanı pekiştirmeye çalışıyordur. Satır aralarını okumayı bilmeyenler kolayca aldatılır. Olayların yüzeydeki versiyonuna takılıp kalırlar, arka planı analiz etmeden iyi yapılandırılmış konuşmalara inanırlar ve sözcüklerle manipüle etmeyi bilenlere güvenirler. Ancak detaylara dikkat edenler, gerçekten ne anlatıldığını analiz edenler her zaman diğerlerinden önce gerçeği görürler. Mesele herkese güvensizlik etmek değil, gerçekliği olduğu gibi görmeyi öğrenmektir. Kim zekice dinler, kim açık olanın ötesini analiz eder, kim gerçekten ne olduğunu anlar, her zaman avantajlı olacaktır.
Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.